Akif'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk. Ofisini çok beğendim.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Oturmaz mısın?
Dün gece harikaydı. Ne zaman tekrar ediyoruz?
<laughs> Ah Akif, sürat felaket getirir bilmiyor musun?
Gülfem, sen çok başkasın.
Hı. Canım sohbete sonra devam edelim olur mu? Ben bugün çok yoğunum. Bir an evvel iş konuşmaya başlayalım.
Tamam.
Gülru, gelsene.
Buyurun.
Akif'ciğim, Gülru ile tanıştırayım.
Merhabalar.
Merhaba.
Otur lütfen Gülru. Akif'ciğim, Gülru şirketimizin gelecek vadeden iyi tasarımcılarındandır. Akif benim çok özel bir arkadaşım. Aynı zamanda şu anda müşterimiz. Restore ettiği butik otelin iç dekorasyonu için bizden yardım istiyor. Tekstille ilgili bütün kararları biz vereceğiz.
Tamam.
Tabletimi alabilir miyim lütfen?
Tabii ki. Buyurun.
Akif birkaç fotoğraf gönderdi. Otursana. Mekan bu. Evet Gülru. Ne düşünüyorsun? Tarzımız ne olmalı?
Benim fikrimi mi merak ediyorsunuz?
Evet.
Osmanlı ve barok tarzını birleştirebiliriz. Aksesuarlarla da modernize ederiz. Böylece zarif, aynı zamanda da göz alıcı bir mekanımız olur. Yani bence.
Çok güzel. Sen ne düşünüyorsun Akif?
Siz öyle diyorsanız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.